Alican, bu tip sorularla karşılaştığında paragrafın bütününü okuduktan sonra şıkları nereden çıkarabileceğini göstermen gerekiyor.
Evet hocam. Olumsuz soru köküne dikkat ediyoruz.
Evet, evet, ona da dikkat ediyorsun. A şıkkında sistemleri eleştirmeyen, yalnızca boyun eğen topluma karşıdır demiş. Bunu nereden çıkarıyorsun?
Bunu hocam sınavda ben aslında şu son bölümden çıkardım. Yani insanlar tarafından kendi süzgeçlerinden geçirilmeden kabul edilmesini de kabullenmez yazar.
Evet. Buradan bunu çıkarabiliyoruz. B'de bağımsız kişiliğinden dolayı toplumsal kalıplara karşıdır demiş.
Evet hocam.
Bunu nereden çıkarabilirsin?
Bunu yazarın alternatif şuradan çıkarabilirim. Yazdıklarıyla sistemin işleyişini değiştirecek alternatifler sunmuştur. Yani insanların kendini gerçekleştirebilmesini sağlayacak dediğine göre bağımsız kişiliğin oluşturmasını destekliyor.
Evet. Evet. Peki C'de insanların çalışma tarzlarına, tatil anlayışlarına ve iş etiğine karşıdır. Bunu çıkarabiliyor musun?
Hocam ben burada sınavda aslında tatil ile başlayan bir ifadeyle düşünmüştüm ama.
Şimdi burada baktığında paragrafa tatillerle parselleyip, yani olumsuz bir ifade kullanmış. Yani insanların fıtratına, kişisel özelliklerine aykırı bir tatil anlayışı, bir çalışma tarzına yazar karşıdır. Onların çalışma tarzlarına, tatil anlayışlarına karşı değildir. Zaten son bölümde de onların kişisel özelliklerine göre düzenlenmesi gerektiğini söylüyor. Dolayısıyla cevabımız bu olabilir. Bunu bir kenara koyuyoruz.
Tamam hocam.
D şıkkında sistemin birey üzerindeki hakimiyetine ve birey yok edici yanlarına karşıdır.
Evet hocam, bize verilen şey mi diyorsun?
Bunu
Ben şuradan çıkarmıştım ama bize verilen iş ne kadar monoton, sıkıcı olursa olsun tüm hayatımızı bir robot gibi yaşamalıyız da.
evet. Evet. Buradan bu yargıyı çıkarabiliriz. Peki E şıkkındaki yargıyı nereden çıkarabiliriz?
Hatta bu mekanikleşme yine robot ifadesinin devamı hayatımızı ve devamından çıkarabiliriz değil mi hocam?
Evet, robot ifadesinden E şıkkındaki yargıyı da çıkarabiliriz. Dolayısıyla cevabımız C şıkkıdır.